Başla. Evet. Bravo. Karşıya bak, kollarını güzel çek. Bravo. Aferin Defne. Evet. Evet, bravo. Evet, bravo. Evet, harika. Bravo, güzel. Yana devril kalk bakalım. Yana devril kalk. Evet, bravo. Aferin, çak. Bravo.
Spor kurslarının olacağını duyduk. Tekrardan Defne'yi ben denemek istedim. Branşlarında başarılı olup olmadığını, yeteneklerini keşfetmek için. Baktık hareket eğitimlerinde ve atletizm koşuda çok başarılı gördük. Eğitimlerimize devam ediyoruz. Normalde eşimden ayrıldım 10 yıl öncesinde. Kızım bana arkadaş oldu, ben ona arkadaş oldum. Beraber yol alıyoruz. Onun başarısının ilerlediği sürece her zaman yanındayım, destekçisiyim. İnşallah milli takımına girmesini çok isterim.
Evet, bravo.
Duyuyorum kızımla. Yani istediği sürece her zaman onun yanındayım. Gece gündüz, soğuk sıcak demeden her zaman onun için koşturuyorum ve mutluyum da.
Haftanın kaç günü gidiyorsunuz antrenmanlara? Ne yapıyorsunuz?
Haftanın 4 günü falan antrenmanımız oluyor.
Evet, tekrar geçiyoruz. Yaklaşık 50 tane sporcumuz var. Defne antrenmanlarımıza gelerek Defne'yi ilk orada keşfettik. Evet, yavaş yavaş kaldırmaya çalış. Bravo, güzel. İnşallah önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde milli takıma girmek ve daha sonra bu forma altında başarılar elde etmek istiyoruz. Tamam, güzel. Kalk bakalım. Aferin, bravo. Gel çak. Çak Defne. Evet, aferin.